Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, Xiaomi Mi 6'nın kutu açılışını bugün yayınlamıştık. Şimdi telefonu incelemeye koyulacağız ama aynı Mi 5'te olduğu gibi Google Play Store ve diğer Google servisleri telefonda yer almıyor. Bunu bizim ekstra bilgisayar yardımıyla kurmamız gerekiyor. Bu videomuzda Xiaomi Mi 6'ya Google Play Store nasıl kurulur onu göstereceğiz. İlk olarak açıklamalar bölümünde bulabileceğiniz Google Play Store servislerini bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Bilgisayarımıza indirdikten sonra Xiaomi Mi 6'yı USB Type-C portuyla bilgisayarımıza bağlıyoruz. Daha sonra Mi 6 klasörüne giderek buradan öncelikle MIUI klasörünü açacağız. Bu klasörün içindeki backup klasörüne girmemiz gerekiyor. Eğer backup klasörü yoksa siz de oluşturabilirsiniz. Yine aynı şekilde backup klasörünün içerisinde All Backup klasörüne dosyalarımızı yapıştırmamız gerekiyor. Ancak yine bu klasörü de ilk açtığınızda göremeyebilirsiniz. Siz yeni klasör açıp adını All Backup yaptığınızda yine işlem başarılı bir şekilde olacaktır. All Backup klasörünü de açtıktan sonra burada bir yeni klasör oluşturuyoruz. Adı önemli değil ve indirmiş olduğumuz dosyaları buraya yapıştırıyoruz. İlk olarak telefonumuzun ayarlar bölümüne giriyoruz. Burada depolamanın hemen altında Additional Settings var. Buraya giriyoruz. Buradan sonra en aşağıda Backup ve Reset bölümüne gelmemiz gerekiyor. En sonda da Lokal Backup'lar bölümünden burada hemen ilk sırada görünen seçeneği seçtikten sonra Restore'a basıyoruz ve telefonumuz Google Play Store ve diğer servisleri yüklemeye başlıyor. Yükleme tamamlandıktan sonra Play Store'un açılması için bir kere telefonumuzu yeniden başlatmamız gerekiyor. Telefonumuzu yeniden başlattık. Play Store'a tıkladığımız zaman bizden e-mail bilgisini isteyecek ve ondan sonra uygulamaları ve diğer servisleri kullanabileceğiz. Bu videomuzda Xiaomi Mi 6'ya nasıl Google Play Store ve diğer Google servislerini kurabileceğimize baktık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.